Merhaba arkadaşlar, bu sefer Adalet Namluda oynuyoruz arkadaşlar. 60 abone olduk. Çok teşekkür ederiz. 65-70 olacağız arkadaşlar. Adalet Namluda nasıl bir oyun? Şu an çok güzel yani, ücretli 7 TL. Ben 7 TL aldım şu an. Çok güzel acayip. Çok güzel acayip oyun yani. Baya güzel. Ben bunu oynuyorum arkadaşlar. Yani beğeniyorum. Güzel oyun. Tavsiye ederim. Şimdi operasyon yapacağız arkadaşlar. Ya sıkıyorlar bize adamlar. Bak şimdi. Çok güzel oyun arkadaşlar. Çok güzel oyun. Dünyaları bozsun diye böyle. Benim saklandığım yer yani geliyor. Buraya saklanmış sanki ben buraya gidiyorum. Arkadaşlar 65 abone kameramı açıyorum. 65 abone, tam 65 abonede kameramı açacağım arkadaşlar. Göreve başlayalım. Çok güzel oyun. Acayip böyle 5. Arkadaşlar bence ben bu oyunun yani diğer bölümlerini çekebilirim. Evet, çok düşman var. Destek istesem mi ya? Ama destek istemem ben. Ben arkadaşlar korkuyorum. Türk askeri korkusu var. Ben destek istemeyeceğim. Tek başıma bunlarla uğraşacağım. Zaten kolaymış arkadaşlar ya. Neresi bunların da bizi öldüremiyor. Bana bir kurşun bile gelmiyor ki. Beni nasıl öldürecek? Adamlar da silah kullanmayı bilmiyor anasını satayım. Değil mi ya? Yani ben de bak. Bak nasıl şeyle dalga geçtim. Bakalım, hadi bakalım. Yok ya. Çok yani arkadaşlar ilk önce bir heves geçtim bu oyunu nasıl çekeyim diye. Yükledim, satın aldım arkadaşlar bu oyunu 7 TL'ye. Acayip güzel böyle, çok güzel böyle yani sinirli günlerinizde oynayabileceğiniz en iyi oyun. Şimdi böyle nasıl desem, şimdi bir bölüm atlayacağız daha, bayağı bir bölüm atlayacağız. Siz de o sırada arkadaşlar abone olup like atın. Evet. Mermi yedim. Yaralandım.
Çok güzel oldu. Adalet Namdula. Beğeniyorum arkadaşlar. Ya saklan. Ya orada vuramayacağım sizi. Kafadan alacağım bir tane. Görev tamamlandı. Çok güzel. Bölgeyi savunuyoruz arkadaşlar. Ya ben bu oyunu artık mesela kaçıncı bölüme kadar var? Oo, bayağı. Bayağı varmış. Şu görev 7'ye kadar mı? Şu dar sokaklara kadar bitirelim arkadaşlar şeyi. Ya da 7. görev 7'ye kadar bitirelim. Ondan sonra diğer bölümde çekerim artık başka bölüm. Şu yeşil şey herhalde savunma şey olduğu için yeşil şey çıkmış kenardan arkadaşlar. Yeşil şeyler var. Uy, keskin şey. Çok güzel. Teröristler nerede? Bizim Türk askerleri de yanlarda filan. Taraflarda filan. Bunlar. Şöyle bir Türk askeri geçtik. Nerede asker? Arkadaşlar 7. görev, yani şimdi 6. bölümdeyiz. Diğer bölümlerin gelmesi istiyorsanız bu videoya tam tamına 5 like gelsin.
Burada fazladan asker var. Bizim askerler fazla arkadaşlar var. Türk askerleri fazla burada falan. Onları biz kolay alırız. Ama leveller atlayınca biraz zor. Leveller çok artınca zorlanıyoruz. Ben buna tek başıma şey yaparım ya. Tek başıma yenerim de. Biraz karıştık. Nerede? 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 Gel. Hayır, hayır, hayır. Vallahi. Hayır. Hayır ananı. Sakın öyle. Ya ananı ya. Ya geçemedim. Amına koyayım. Ya arkadaşlar söylemek istemiyorum ama ne yapayım şimdi ya? Tekrar ne yapalım şimdi? Vurdular beni amına koyayım. Şehit düştü. Bizim askerler orada vuruyor da. Ben şu an orada tekim arkadaşlar. Yani yalnızım. Pek asker yok orada. Ya ne bakıyorsun be? Açıkta bir şey mi gördün amına koyayım? Söylemek istemiyorum. Adalet Namdul oyunu. Bu sefer iyi oldu Eren. Hadi bakalım. Geliyorlar. Kendinize gelin. Kendinize gelin. Kendinize gelin. Arkadaşlar 5 like gelirse bu videoya diğer bölümleri ya yenemedim işte. Görüyorum, görüyorum. Envantere gitti bakalım. Silah mı değiştirsek ya? Silah değiştiremiyoruz ki. Kask. Geliştir. Zırh. Geliştir. Kalkan. Geliştir. Bunlar bize çok önemli olacak. Hele gene şu zırh. Ay ay. Çok, yani çok gerekli arkadaşlar. Her an savaşta çok korumalık olması için. Hadi bir şansımızı daha deniyoruz. Yapamazsak bir dahaki bölüme kalacak artık arkadaşlar.
Bir dahaki bölümde de bunun belki yenisi var mıdır bilmiyorum. Bir oyunu vardır herhalde. Şimdi bak geliştirdim, gelin. Herhalde bizim yok, yok, hayır ve yok. Arkadaşlar bu bölümden geçemeyeceğim. Artık böyle videonun yani sonuna geldik. Gelelim yani artık. J. P. Mavi bereli. Bordo bereli. He, mavi bereli. J. Şu an J'teyim arkadaşlar. Bordo bereliye geçebilir miyim acaba? P. Özel harekatçı olursam çok güzel olur acaba ya. Ben şu an J'deyim herhalde, değil mi? Pöh, mavi bereli, bordo bereli çok güzel arkadaşlar. Ben bordo bereli ama 10 level olduktan sonra. 10 level olduktan sonra bende bordo bereli açılacak arkadaşlar. Savaşçı olarak. Pöh, mavi, yani pöh açılsa, mavi bereli açılsa da olur. Ya bize şu mavi bereli açılsa da olur arkadaşlar. Jöh bence çok alçak yani. Pöh, mavi bereli, bordo bereli çok güçlü arkadaşlar. Onlar çok eğitimli asker. Neyse arkadaşlar. Açıkladığım kadar açıkladım. Videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki videomuzda tam 5 like gelirse bu bölümü sizin için geçebilirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.